Evet, burası Aluç Dağı arkadaşlar. Aluç Dağı. Aluç Dağı.
Güzelliğin para etmez, güzelliğin para etmez. Şu bendeki aşk olmasa eğlenmeye yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa eğlenmeye yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa.
On bir
Kim okurdu, kim yazardı? Kim okurdu, kim yazardı? Bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurd ile gezerdi, fikir başka başka olmasa. Koyun kurd ile gezerdi, fikir başka başka olmasa.
Ondan sonra bu çekirgeyi yok eder mi diyor. O da yok eder diyor. Araya araya bunu buluyorlar. Buradan işte o suyu götürüyorlar Bursa'ya. Bursa'da o çekirgeyi bir günde mahvediyor. Padişah iste benden ne dilersen dile diyor. O da padişah, bizim oramızın halkı çok fakirdir. Askere alınmamasını isterim diyor. Cumhuriyetten önce ne? Buranın e, halkı askere alınmazdı.
Ha.
Bunun neleri var neleri buna benzer tabii.
Bu su buradan mı çıkartıyor suyu?
Ha?
Suyu buradan mı çıkarıyor? Suyu buradan mı çıkarıyor?
Yok, Çerkez'te, Gerede'nin Çerkez'te.
Ha, geleken.
He he.
Öte yandan gel Kızılcami şeyden geleken.
Ha orada suyu.
Ha, tamam, Allah razı olsun.
Mübarek suyu.
Şimdi burada kendisi yatıyor. Kendisi Ali burada yatıyor. Kendisi burada yatıyor yani.
Kendisi burada yatar. Şu Halis Semerkandi Hazretleri.
Tamam. Allah razı olsun.
Biz şu iki derenin arasında sırf onun bitki örmesine geçim yapıyoruz adayı.
Doğru, Allah razı olsun. Hadi bakayım sür.
Dede şu ileride bebek ölmüş. bin dokuz yüz doksan sekizde doğmuş, iki bin üçte ölmüş.
Olabilir oğlum.
Bebek.
Olabilir, olabilir.
Bak. Açıcı oğlum. Getiriyor.
Olabilir. Ben niye çekiyorum sen? Allah Allah. Evet, ileriye kadar gider ya. O taşa vuracağım. Taşa vuracağım.
Ne ne var yani?
Buraya nasıl gideceğim?
Yer kazılır, derin olur, kazıldıkça serin olur.
Dur, kameraya kapatayım. Yaşar ön sıra git, ön sıra git.
İçine giren kaybolur.
Ön sıra git, ileri git şöyle ha. Çek.
Ah kabrinin
Nereli, buralı mısın emmi?
ilk gecesi, İçine giren
Maşallah. Burada şimdi yatan Peygamber Efendimizin şeyinden mi geliyor?
He.
Olur. Ah ölümün ilk gecesi.
Onun manevi oğlu muydu?
Kabir kurdu acı olur, başların tacı olur.
He. Vallahi kardeşim böyle de gidiyor mübarek insana. Şöyle çekeyim. Çek bakayım mübarek insana bizde.
İlk gecesi acı olur, ah kabrimin ilk gecesi.
Al sen şunu çek. Yürü git.
İlk gecesi acı olur, ah ölümün ilk gecesi.
Bu taraf değil mi?
İlk gecesi, ilk gecesi, ah kabrimin ilk gecesi.
Sallanıyor musun?
İlk gecesi, ilk gecesi, ah ölümün ilk gecesi.
Efendim? Çek, çek, çek.
Sevdiklerim kabrim kazar, baş taşımda adım yazar. Uyuyan dertlerim azar, ah kabrimin ilk gecesi. Uyuyan dertlerim azar, ah ölümün ilk gecesi. Kabir evler sıra sıra, kara toprak kara kara, karanlıkta ışık ara, ah kabrimin ilk gecesi. Karanlıkta ışık ara, ah ölümün ilk gecesi. İlk gecesi, ilk gecesi, ah kabrimin ilk gecesi. İlk gecesi, ilk gecesi, ah ölümün ilk gecesi.
Duman çıkmaz, bacası yok. Kalkıp kalksam kapısı yok. İlk gecenin hesabı çok. Ah kabrimin ilk gecesi. İlk gecenin hesabı çok. Ah ölümün ilk gecesi. Bizim evler ıssız kalmış, yavrularım öksüz kalmış. Sizlerden ayrılmak varmış. Ah kabrimin ilk gecesi. Sizlerden ayrılmak varmış. Ah ölümün ilk gecesi. İlk gecesi, ilk gecesi, ah kabrimin ilk gecesi. İlk gecesi, ilk gecesi, ah ölümün ilk gecesi. Ziyarete gelin gidin, dua edin, serin edin. Karanlığa ışık edin. Ah kabrimin ilk gecesi. Karanlığa ışık edin. Ah ölümün ilk gecesi. İlk gecesi, ilk gecesi, ah kabrimin ilk gecesi. İlk gecesi, ilk gecesi, ah ölümün ilk gecesi. Ah kabrimin ilk gecesi, ah ölümün ilk gecesi.
Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Onu görmek imiş muradım, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.